Günaydın herkese. <laughs> Hoş geldiniz. Özür diliyorum. Yayına böyle öksürükle başlamak istemezdim ama maalesef yaşadığımız kış koşulları nedeniyle böyle oluyor. Keşke tek derdimiz bu olsa. Keşke sadece öksürsek, aksırsak, hani kış geldi grip oldu atlatırız ya boş ver geçer desek. Maalesef derdimiz o değil. Hani bizde çok sık kullanılan güzel bir söz vardır. Derdim bir olaydı üzülmek kolaydı denir. Ee, bizimki öyle değil dün gece yarısı mesela yeni bir derdimiz daha oldu ses olmadı evet biliyorum farkındayım şu anda oldu ama değil mi şu anda var değil mi herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar şimdi var tamam şimdi ardından gelecek ee... Biz dün gece yarısından itibaren yepyeni bir dertle boğuşuyoruz. O yüzden böyle günaydınsız, hani bir tane günaydınla başladım. Kusura bakmayın, olmayacak. Daha fazlasını hak eden bir gün değil çünkü bugün. Neden? Türkiye tıpkı ortaçağ karanlığına götürülen o dönemler gibi... ...akademisyenlerini kaybederek, evrensel bakan insanlarını kaybederek... ...üniversitenin içinde bulunduğu o evren, kainat terimini kaybederek başladı bugün güne. Dün... 4.467 kamu personelinin e, memuriyetle ilişkisi kesildi. Bunların içinde pek çoğu işte İçişleri Bakanlığından insanlar var, Sahil Güvenlik Komutanlığından insanlar var, Silahlı Kuvvetlerinden insanlar var falan filan. Ama bütün bunlar devam eden 15 Temmuz darbe girişiminin ardından süren soruşturmaların sonucu. Bunu biliyoruz. Oysa öyle bir akademisyenler grubu var ki içinde... 330 akademisyenin üniversiteleriyle memuriyetle bağı öyle bir yerden kopartıldı ki bunun devam eden o soruşturmalarla falan uzak yakın alakası yok. Hepimiz son derece iyi biliyoruz ki aslında bu bir intikam operasyonu tamamıyla. Devamını anlatmadan önce şu yayını paylaşalım mı? Ben unutuyorum. Hele bugün iyice böyle sinir de doruktayken kesinlikle unutacağım biliyorum. O yüzden şimdi aklımdayken kusura bakmayın hemen bir paylaşayım. 330 akademisyenin görevleriyle ilişkileri kesildi. Artık memur değiller onlar. Akademisyen değiller. Okullarında olmayacaklar. Elbette üniversal düşüncenin yani evrensel düşüncenin bağını kopartmak için bu insanları, bu aydın insanları üniversitelerden çıkartmak yetmez. Onların görüşlerini yok etme şansı yok ki. Onların elinde kağıtlar, kalemler var. İçlerinde pek çoğu şahsen tanıdığım, şahsen dostum olmasından da büyük gurur duyduğum insanlar. Ee, bazıları benim okulumdan hem okul arkadaşlarım, birlikte okuduğum arkadaşlarım, hem daha sonra hocalıklarını gururla, övünçle karşıladığım, pek çok kez program yaptığım televizyonlarda, radyolarda konuk ettiğim, Burada görüşlerine çok sık yer verdiğim insanlar, aralarında çok yakın yani benim oturup aynı masada rakı içmekten çok keyif aldığım insanlar var. İyi ki var, hala varlar. Vardı demiyorum. O listenin içinde olmaları çünkü onların hayatlarından bir şey kopartmayacak. Ama bizim hayatımızdan emin olun çok şey kopartacak. En başında neyi kopartacak biliyor musunuz? Şu anda yayının başlığında olduğu gibi düşünceyle bağımızı, zaten giderek körelen bağımızı daha da kopartacak. Bu ülkede düşünmeye çok ihtiyaç bırakılmamaya çalışılıyor. Yapılmak istenen şey sadece bu. Düşünme. Senin yerine ben düşünürüm. Ben anlatırım. Hatta benim sana anlattığım kadarı hayatını kolay geçirmen için sana yetecektir. Bundan fazlası başını belaya sokar. Yerinde olsam yapmazdım bunu. Bakın bu insanlar dün akademilerinden atılan insanlar. Pek çoğu barış için akademisyenler bildirgesi olarak. ...hatırlanan... ...yani başka isimler de verildi ama... ...böyle demek herhalde en açıklayıcı hali olacak... ...çünkü herkes üç aşağı beş yukarı... ...böyle deyince anlıyor ne olduğunu... ...geçen yıl Ocak ayının... ...ortalarında tam tarihini hatırlamıyorum... ...tam tarih üzerinde düşünmek de istemiyorum... ...neden biliyor musunuz? Çünkü temel sorunumuz... ...o değil bizim... ...işi oraya götürüp bağlamak... ...bambaşka bir yere götürecektir bizi ve doğru nokta değil o... ...geçen yıl Ocak ayının başlarında... ...ortalarında her neyse... ...Doğu'da ve Güneydoğu'da devam eden operasyonların karşısında akademisyenlerin hazırladığı bir bildirge ve bu bildirgenin içinde geçen yıl o yayını izleyenler yani ocağın ortası çok hatırlamıyorum ama YouTube'da duruyor videolar zaten gitmedi. O bildirgeye ilişkin görüşümü geçen sene o yayını izleyen sevgili izleyiciler hatırlayacaklardır bildirgenin içeriğine katılmadığımı belirtmiş ve gerekçesini de şöyle anlatmıştım. Şu anda devam eden operasyonlarda evet akademisyenler elbette sessiz kalmayacaklar. Yakışmaz ki düşünce üretilen bir yerde genç nesillere, genç dimalara, açık zihinlere düşünün diyen insanların bu konu karşısında sessiz kalması doğru olmaz. Bu savunulabilecek bir şey değil. Ama bunun, bu bildirgenin dili çok sert ve dili çok tek taraflı. Böyle anlatılması insanların bildirgeyi desteklemesini engeller diyerek ben böyle bildirgeyi imzalamazdım diye konuşmuştum. Ama yine aynı yayın içinde anlatmıştım ki pek çok arkadaşım imzaladı bunu. Onlar akademisyen. Ayrı bir yerde düşünmek zorundasınız. Çünkü bu insanların ipini çeken, yani sadece akademide ipini çeken, gerçek hayatta onlara karşı hiçbir şey yapma şansı olmayan insanlar şunu bilmiyorlar. Onlar nasıl bir üniversite hayatı yaşadılar bilmiyorum ama ben kendi üniversite hayatımdan, siyasal bilgiler fakültesinden, mülkiyeden, yaşadığımdan örnek verebilirim size. Bu yayınlar boyunca hep yaptığım gibi. Siyasal bilgiler fakültesinde tek bir düşünceyle başlamaz hiçbir ders. Zaten üniversitenin anlamı da budur. Çocuklar oraya, bizler oraya, hepimiz zamanında oraya bir şey öğrenmeye, ufkumuzu daha da açmak üzere gittik. Yani orada orası zihninize verilmiş belirli bir müfredattan hareketle öğrenim gördüğünüz bir lise değildir. Böyle yaşanmaz orada. İnsanlar bir şey anlatır, hocalar ve o hocalara eleştiriler getirilir. Derslerde çok ağır tartışmalar olur. Yani hiçbir hocanın söylediği Kur'an kelamı gibi kabul edilmez o üniversitelerde. Asla temel bir gerçeklik üzerinden sapılmaz ama hiçbir şekilde insanlara tamam bu böyledir sen de bunu al devam et denmez. Denemez. Üniversitenin anlamı içinde yok. Ve böyle bir okulun benim birebir tanıdığım öğretmenleri Arkadaşlarım, dostlarım gururla bir kez daha söylüyorum. Arkadaşlarım, dostlarım bu okullardan atıldılar. Dün itibariyle bir şekilde yine dostluklarım sayesinde uzaktan da olsa tanıdığım mesela Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin tiyatro bölümünde artık sadece dört eğitmen var. Dört kişi. Hani Shakespeare'in ünlü sözü var ya bütün dünya bir sahne ve bütün kadınlar ve erkekler birer oyuncu girerler ve çıkarlar diyor yani ya sahneleri geldiğinde öyle bir sahnenin üzerinde bu dünya büyük bir sahne ise eğer çok berbat bir perdesi oynanıyor oyunun. Kesinlikle çok berbat bir ber perdesi oynanıyor. İnsanlar tiyatroyu, hayatı öğrenmek üzere bir ideal uğruna gittikleri üniversitelerde akademisyensiz kaldılar dün gece itibariyle. Orası ki yetiştirdiği hocalarla Türkiye'de tiyatro sanatının gelişmesine ama sadece oyunculuk anlamında değil, tiyatro üzerine teorisyenlerin yetişmesine çok büyük emek, çok büyük katkı vermiş. Büyük yazarlar, büyük tiyatro oyuncuları, büyük tiyatro yazarları yetiştirmiş, dramaturklar yetiştirmiş bir okul. Yok. Dün akşam itibariyle fiilen bitti artık. Dört üniversite öğretim üyesi var orada şu anda. Dört kişi kaldı sadece. Attılar. Artık hiçbiri yok. Siyasal Bilgiler Fakültesi'nden benim burada yayınlarına çok sık yer verdiğim. Hem okul arkadaşım olmasından gurur duydum. Hem de çok namuslu bir aydın olduğunu sıkça söylediğim insan Murat Sevinç. Dün atıldı okulundan. Gece saat bir civarı konuştuk, konuşabildik Murat'la. Telefonları susmuyordu çünkü. Hani dostların hiçbiri yanından ayrılmadı. Bizler ayrılmadık. Ee, gülüştük aslında isterseniz telefonda. Çünkü başına bunun geleceğini bekleyen insanlardan biriydi Murat. Sadece o değil. Mesela İlhan Uzgel, Profesör İlhan Uzgel, benim e, tanımaktan çok gurur duyduğum bir adam. Neden biliyor musunuz? Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük Balkan uzmanlarından bir tanesi. Dün akşam itibariyle Siyasal Bilgiler Fakültesi'nden. artık o da yok. Bir kanun hükmünde kararnamede 330 akademisyenle birlikte, onun da ismi var ve okuluyla bağ kopartıldı. İlan Uzgel dediğiniz adam ne yapmış biliyor musunuz? Bakın ben sadece size iki cildini göstereceğim. Bu kitabın adı Türk Dış Politikası. Pek çok birlikte akademisyenlerle, başka arkadaşlarımla, başka e, üniversite hocalarıyla birlikte yazdıkları bir kitap. Bende sadece iki cildi var. Üçüncü cildi, bir de üçüncü cildi var. Türk dış politikasını anlatıyor. Ve ilan onun içinde Balkan bölümünü, bakın bir kez daha iddiayla söylüyorum. Türkiye'de pek çok insanın anlatamayacağı şekilde anlatıyor. Murat, Murat Sevinç aynı şekilde Türkiye'de pek çok insanın aklına hayaline gelmeyecek şekilde anayasa anlattı hepinize. Yazdığı yazılarla herkesin anlayabileceği dilde anlattı üstelik bunu. Bir büyük üniversite hocası kibrine hiçbir, hiçbir zaman katılmadan, kapılmadan tek tek anlattı hem de. Ben seni bir şutlayayım da sen bir rahatla hakikaten çünkü çok gerildin biliyorum farkındayım. Ben seni şutlayayım sen rahatla. Onun dışında pek çok üniversite hocası, iletişim fakültesinden, Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesinden, pek çoğunu yüz yüze, bizatihi tanıdığım insanlar, hepsinin üniversiteyle alakası kesildi. Neden? İşte yayının başlığı burada devreye giriyor. Düşünceye ihtiyaç yok ki. Dün sabah size bir şey anlattım, hatırlıyor musunuz? Eğitim senin hazırladığı bir rapordan hareketle ve ardından Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı'nın kendi ifadesiyle söylediği ve e, bu altı meslek için bu özür dilerim bu branşlar için altı yıl boyunca öğretmen almayacağız. ihtiyacımız yok dediği alanlardan bir tanesi birincisi felsefe. Düşünmeye ihtiyacımız bırakılmamaya çalışılıyor şu anda. Bu yapılan operasyonun tek amacı o. Şimdi içinizden bazıları diyecek ki bu 330 akademisyen barış bildirgesine imza atan akademisyenler. Hayır sadece yarısı. 115'i. Kalanları Kalanları niye ayrıldı üniversiteden? Niye atıldılar? Hiç düşündünüz mü? Aklınıza geldi mi bu? Çünkü üniversite gibi farklı düşünmeyi, düşünceye farklı bakmayı öğreten bir yerde çocuklara tam da onu anlatan insanların bulunması istenmiyor. Üniversiteler varlık yönetim fonuna devredilebilecek, içi boş, arazisine rahatlıkla TOKİ konudu e, yapılabilecek yerler gibi görülüyor artık. Ve biz Maalesef düşünce dünyamızda giderek daha da yoksullaşıyoruz. Hem de çok fazla yoksullaşıyoruz. Burada alttan yazıp çizen, bağıran, çağıran, sadece küfür eden, onun dışında hayata ilişkin tek bir fikri olmayan, kemiğini uzatan herkese gönüllü olarak havlayabilen tiplerin eline kalıyoruz. Bunlar bağırıyorlar işte. Oysa hayat tercihimiz çok net olmalı. Nasıl yaşamayı istiyorsunuz siz? Böyle mi? Böyle kütük gibi bir dünyada mı? hiç kimsenin farklı düşünmediği, farklı konuşmadığı, sizden başka birinin de olduğunu asla aklınıza getirmeniz gerekmeyen, böyle takoz gibi bir dünyada mı yaşamak istiyorsunuz gerçekten? Bu mu içinizden gelen? İşin o kadar çok farklı boyutu var ki, bakın gösterdim, insanlar eserleriyle yaşar, ardında bıraktıklarıyla yaşar, ne yaptığına ilişkin bir şeydir hayat aslında. Yoksa herkes bir yerinden başlıyor, bir yerinde bitiriyor. Başını bilmiyoruz sadece. Sonundan eminiz. Başında farkında değiliz ama sonunda hep birlikte ne olacağını bile bile gidiyoruz. Ama ardında ne bıraktığın son derece önemli. Bak İlhan Üzgel bunu bırakmış. Bu kararı imza atanlar ne bıraktı? Çok büyük bir utanç. Çok büyük bir utanç. Ardında sadece kendini savunabilecek şu tarz insanlar var düşünen, düşünceye değer veren tek bir adamın ardında duramayacağı kararlar bunlar. Dün sabah konuştuk. Varlık Yönetim Fonu böyle önemli bir kurum, böyle önemli bir kuruluş. Bir bakanlar kurulu kararıyla yayınlanıyor. Neden? E çünkü artık o hal dönemindeyiz. kan hükmünde kararnamelerle götürebiliyoruz biz bunu. Aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Ben üniversitede öğrenciyken e, 1900 89 ya da 90 çok net hatırlayamıyorum tarihi. Ama ben yine aynı şekilde 1983'te o meşhur 1402'lik yasayla üniversiteyle alakası kesilen akademisyenlerden bir tanesini. O zaman çok daha genç bir profesördü ama şu anda dima hala hepimizden çok daha genç olan Profesör Korkut Boratav'ın okula gelişinde karşılayan heyetteydim. 1402 sayılı yasayla üniversitelerinden kopartılan siz bu çocukların başında durmayacaksınız denen o sıkı yönetim kararıyla. Hani bugün anlatılıyor ya özgürlük ortamı. Al sana özgürlük ortamı. Hiçbir fark yok. Aynı şey yapılıyordu o günde. Ve 1402 ile atılan hocaların okula geri döndüğü dönemde ben Korkut Borata hocamı karşıladım. Gururla söylüyorum. Yarın bir gün. Bugünler geçecek. Hiç kimse kalıcı değil. Hiç kimse aklından çıkartmasın bunu. Hep söylüyorum ya karbon fiber olan yok aramızda doğaya karışıp gideceğiz en kötüsü ama yarın bir gün Murat Sevinç de İlhan Uz geldi Funda Günday da o kadar çok insan o kadar Funda başaran da özür dilerim o kadar çok insan da okula döndüğünde onları karşılayacak öğrenci bulacak ki bugün bunu yaşatanlar bundan 20 sene sonra tıpkı benim gibi o gün muhtemelen çok daha farklı bir teknolojiyle yapılacak bu Belki bir hologram çıkartılacak bir el hareketiyle karşınıza. Bunun kadar kesilen bir yayın olmayacak. Çok daha temiz, çok daha basit gidecek her şey. Ama biri çıkıp diyecek ki bundan 20 yıl önce faşistler üniversiteden akademisyenleri attılar. Herkesin gözünün içine baka baka bir gece yarısı yaptılar üstelik bunu. Akademilerin içini boşalttılar. Akademik kadroların tamamını tasfiye ettiler. Üstelik öyle nokta atışlarıyla yaptılar ki bunu ülkenin düşünceye ihtiyaç duyan kurumlarının en başında gelen mülkesiyle yaptılar mesela iletişim fakültesiyle yaptılar tiyatro bölümüyle yaptılar. Bir konser şefini, bir orkestra şefini okulundan atmayı terörle mücadele kapsamında önemli bir şey gibi dayattılar halka. Ve kimse sesini çıkartmadı. Ama bugün okuluna döndü o. Korkut Hoca gibi döndüğünde biraz yaşlanmıştı. Doğrudur ama hafızasından hiçbir şey kaybetmemişti. Onun o dönüşün üzerine 10 yıldan fazla, 12-13 sene daha üniversitede hocalığa devam etti. Ve bugün hala gururla söylüyor ben bir iktisatçıyım diye. Üstelik o gün okulda kendini tanımladığı gibi tanımlıyor. Kendisine katılan pek çok insan, aynı şekilde katılmayan pek çok insanın varlığına rağmen ben marksist bir iktisatçıyım dedi. Bugün hala kendini öyle tanımlıyor. Başkaları da var. Hiç kimse kendini sağda ya da solda tanımlayarak hayatına devam etmek zorunda değil. Ama yarın, bundan 10 sene sonra, 20 sene sonra, bugün anıldığında inanın bahsedilecek kişiler sadece faşistler diye anılacak. Adlarının çok önemi olmayacak. Biz 12 Eylül dönemini nasıl anıyoruz? 83'te alınan bir karardan, o gün çıkartılan bir yasadan, 1402'den bahsederken o günün faşistleri diye bahsediyorum ya. Biri daha öyle bahsedecek ve buna sessiz kalan insanların tamamı o faşizme alkış tutan, anayasa referandumunda %90'ın üzerinde oy çıkmasını hala bugün matah bir şeymiş gibi alkışlayan insanlardan hiç farklı olmayacak. Şu kadar bile. Aynı insanlar. Ona sessiz kalan o günün akademi dünyası, bugün üniversite hocalarından ses çıkmıyorsa eğer, yapamıyorlarsa eğer, onlar da aynı 1402 ile aralarından ayrılan arkadaşlarına sadece sırtını dönen, Aman abi ilişkimizi keselim bundan sonra bizim hayatımızda zora girmesin diyen insanlardan olacaklar. Hiçbir farkı yok. Sadece zaman. İnsanın beyni, zihni burada devreye giriyor işte. Üniversite burada önemli. Onca zamanı beklemek mi? Yoksa bugün hayır bu hatalı diyebilmek mi? Hangisi önemli? Göreceksiniz. Pek çok insan ses çıkartmayacak. Bugün yalandan gazetelerde şu kadar girmiş haberler var. Şu kadar. Kalanı bu insanların hayatları. Gencecik araştırma görevlileri var içlerinde. Birebir tanıdığım insanlar var mesela. Hayatını bir akademisyen olmaya vakfetmeye karar vererek bırakmış. Hakikaten yani sadece o iş üzerinden giden insanlar. O insanların da üniversiteyle bağ kesildi. Peki bu kararı alan insanlar şunu mu düşünüyorlar? Tamam üniversiteyle bağları koptu artık bu insanlar düşünmeyecek. Engizisyon mahkemelerinde de böyle düşünüyorlardı. Hatta bir adım öteye gittiler. Onlar kafaları almaya başladılar. Ama düşünce değişmiyor. Düşünce değişmiyor. Öyle bir hayat yok ki. Eğer olsaydı, geçmişin faşistleri başarılı olurdu. Korkut Boratav o okula dönemezdi. Ben onu karşılayan gencecik öğrencilerden biri olamazdım. Ama tekrar söylüyorum. Yarın bu insanlar okullarına dönecekler. Ve onları karşılayan gencecik çocuklar olacak karşılarında. 25 sene, 30 sene önce benim olduğum gibi. Başkası olacak orada. Ama o çocuklar karşıladıklarında geçmişin faşistlerini anlatacaklar sadece. Bir de bu faşizm yaşanırken sessiz kalanları, ağzını açmayanları, hiçbir şey söylemeyenleri, yaşananların hepsine olur ya sıkıntılı bir dönem deyip geçenleri sadece bunu hatırlayacaklar. Ama bu insanlar okullarına dönecekler. Ben sadece tanıdığım, birebir hayatımı paylaştığım için, bildiğim için sadece birkaç isimden bahsettim size. Aralarında öyle değerli insanlar var ki. İbrahim Kabaoğlu Hoca var ya. Aklınız, hafızalığınız alıyor mu sizi? Türkiye'de başbakanlığa bağlı insan haklarında, insan hakları başkanlığının başına geçmiş, Türkiye'de insan hakları alanında Uluslararası referans olabilecek en önemli isimlerden biri var. Profesör İbrahim Kaboğlu. Neden atılır İbrahim Hoca Üniversitede? Aslında çok açık değil mi? Düşünen bir insan çünkü. Ve çalıştığı alan insan hakları. Bu da bir hak. Öğrenmek, öğretmek bir hak bu. O hak elinden alındığı için işte bundan 25 sene sonra İnsanların gönül rahatlığıyla bugün söyleyemeyenlerin, korkudan kafasını kuma gömüp, kıçının açıkta kaldığını görmeyenlerin söyleyemedikleri gibi faşistler derken anlatacakları insanlar bu insanların hayatlarını karartmaya çalışıyorlar. Oysa düşüncenin gidebileceği yer sınırsız. Ne yaparsanız yapın denendi bu ya. Denendi bu. Milyonlarca yıllık insanlık tarihi üzerinden gidecek değilim ama felsefenin İlk filizlerinin yeşerdiği tarihten itibaren çok denendi. Düşünceyle mücadele hiçbir zaman bitmedi ki. Ama unutmayın, başarılı olmadı, olamadı, olamayacak zaten. Bitmedi ki. İnsanın yaşamı düşüncesinin durmasıyla biter ancak. Yoksa nefes alıp vermekte bir şey yok ki. Buraya yazanlar da küfredenler de nefes alıp veriyor. O mudur ölçü? O mu olmalıdır? Düşünemiyorsan zaten yoksun ki. Hayatta sadece yer işgal ediyorsun. Derdini anlatamıyorsan, bir şey söyleyemiyorsan sadece yer işgal ediyorsun. Atmosferde evet kapladığın bir acım var. Atıkların var mesela. Atmosferi kirletiyorsun. Ama o kadar. Soluyorsun bir de. Ama bu insanlar var. Var olacaklar. Ve bu insanlara bugün bu zulmü yaşatanlar, bundan sonra bugün söyleyemeyenler tarafından bile, hani o günün Tatlı su balıkları sonradan sosyal demokrat oldular ya birçoğu. Biz o gün konuştuk kardeşim. Nerede konuştun? Anlatan, dinleyen yok. Kimse bilmiyor diye sallıyorsun sadece. Bugünün akademisyenleri geçmişte yine bu unvanlarıyla düşünce insanları, düşünce insanları olmasıyla sadece hatırlanacak ama kalanları 83 yılında 1402 sayılı yasayı çıkartanlar gibi sadece faşist diye anılacak. Tek bir kelimenin altına, tek bir şemsiyenin altına toplanacak hepsi. Sadece faşist olacak onlar. Ve bundan 25 sene sonra. Allah ömür sağlık verir mi biz görür müyüz bilmiyorum. Ama olacak. Emin olun olacak. Bu hocalar okullarına döndüklerinde onları karşılayan gencecik çocuklar olacak. Bizim Korkut Hoca'ya yaptığımız gibi çiçeklerle karşılayacaklar üstelik. Onlar yuvalarına dönecekler, dertlerini anlatmaya devam edecekler. Düşün diyecekler insanlara yine. Sadece düşün düşün. Bunun içinde şu kafatasının içinde bir parça var ve senin için hayati. Kullan onu. Diğerleri sıradan faşistler olacaklar. Geçmişte olduğu gibi. Çok teşekkür ediyorum bugün benimle birlikte olduğunuz için. Bugün ikinci yayınımız olmayacak. Benim katılmam gereken bir cenaze var bugün. Önemli. O nedenle sizinle birlikte olamayacağım. Ama doğrusunu isterseniz Dün gece yarısına kadar ben bugün yayın yapmayacağım biliyordum. Dünden de biliyordum ama sizinle paylaşmamıştım. Ama dün bunu yaşadıktan sonra e, en azından bir protesto amaçlı hiç olmazsa o yayını zaten iptal ederdim. Bunu bilin. E, düşüncenin bu kadar durdurulmaya çalıştığı bir dönemde hiç olmazsa biraz dirayet göstermek lazım. Evet biz burada bir şey yapıyoruz. Sağ olun çok teşekkür ediyorum. Dostlar sağ olsun. E, ama bir şey yapmak lazımdı. O yayını zaten yapmazdım. Bundan emin olun. Ömer ee, sağ kalırsam yarın sabah saat 9'da buradayım ben. Gelin biz düşünmekten vazgeçmeyeceğiz ki. Bu alınan kararlar bizi bağlamıyor. Emin olun bu insanları da bağlamıyor. Ne Murat Sevinci bağlıyor, ne İlhan Uzgeli bağlıyor, ne İbrahim Hoca, İbrahim Kabaoğlu'nu bağlıyor. Umurlarında bile değil. Bilin bunu. Funda Başar'ın da bağlamıyor. Umrunda değil. Çünkü onların insanlara bir şey anlatabilmesi için bir çatının altında olmaları gerekmiyor. Sadece şu yeter. Bir de şu. Hep konuşuyoruz ya. Bunun arasında bağ kurduktan sonra diğerleri sadece bina. İnsanlar bugünün insanları pek çoğu toki gözüyle bakıyor onlara. Bizim ihtiyacımız yok. Çok gerek yok. Kafamız çalışıyor. Vicdanımız var çok şükür. Ve onların üzerinden gidiyoruz. Onlar da öyle yapacaklar. Emin olun. Yarın sabah 9'da ölmezse akılırsam ben buradayım. Eğer uygun olursanız. Siz de gelin hayatımızı konuşalım. Vazgeçmeden, asla vazgeçmeden. Bu faşizme inat direnerek, gülerek, dalgasını geçerek bunları yaparken küfretmeden, hakaret etmeden yapabiliriz. Yapıyoruz. Çünkü biz farklı düşüncelerden rahatsız olmuyoruz ki. Herkes her şeyi düşünebilir. İçinde şiddet barındırmadığı sürece anlatabilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Biz hayatta farklı yerlerden bakıyoruz. Çoğumuz çok farklı yerlerden bakıyoruz. Siyasi görüşlerimizin alakası yok. Dindarlar var aramızda, hiç dinle ilgisi olmayanlar var. Farklı kimliklerden gelen insanlar var. Barışçın Akademisyenler Bildirgesi'ni destekleyenler var, karşısında olanlar var. Benim gibi dilini sert bulan, ben imza atmazdım ama bu konuda birileri bir şey söylemeli diyenler var. Farklı etnik kökenlerden gelen, farklı cinsel yönelimlerden gelenler var. İyi ki var. Biz hepimiz bu kadar farklı düşünceyle oluşturuyoruz bu ülkeyi. Yoksa, yoksa ne olur biliyor musunuz? Hayatımız kanun hükmünde kararname olur. Ki oluyor, maalesef oluyor. Ama biz vazgeçmeyeceğiz. Birlikte olduğumuz sürece, çünkü hepimizin inandığı tek şey var. Ve bu bir slogan değil, bir hayat felsefesi. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Olabildiği kadar güzel bir gün diliyorum hepinize. Ee, yarın sabah görüşmek üzere, hoşçakalın.